on tane kart çekeceğim. Boğa burcuna, Boğa burcuna gelsin. Evet, e, devlet kapısından haber gelecek. Maddi olarak şöyle çıktı. İş arıyorsanız iş çıktı. E, devlet kapısından da hmm, haber gelecek size. Kalbi boş olan Boğa burcu yeni aşk var. E, çok e, bir şeylere uğraşıyorsunuz. Yani yap, çok çabalıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Bir de sinir stres çok var. Sinir stres çok var. Fırsatlar var. Bir de kalabalık bir yerde olacaksınız. Yeni insanlarla tanışacaksınız. Kalabalık yerde mutlu olacaksınız. Hoşuna gidecek şeyler duyacaksınız. Ee, bir de e, bekar olanı, e, Boğa burcu çocuğu olan, daha doğrusu çocuk çocukları olan, bekar çocukları olan Boğa burcu e, bir gelişmeler var. Güzel gelişmeler var. Böyle.